Yazılı sınav gayet düzenliydi. Fiziki yeterlilik sınavı da bence gayet gözlerimizin önünde hazırlandı.
Liyakata dayalı bir alım. Gerçekten hak eden kazanacak.
Herkesin gözünün önünde olması, kameraların çekmesi falan tamamen şeffaf olduğunu düşünüyorum.
bin beş yüz otuz iki personel alımına çıkmıştık, memur personel alımına. Bunlardan yedi yüz seksen beş itfaiye eri ve üç yüz on beş zabıta memuruyla alakalı yirmi altı yirmi yedi Şubat'ta bir yazılı sınav yapmıştık. İkinci aşaması olan uygulama parkurları şu anda başladı.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin zabıta memuru ve itfaiye eri alımı için düzenlediği uygulama sınavları başladı. Şu anda itfaiye eri alımı için düzenlenen parkurdayız. Bakalım bu parkurda adayları neler bekliyor?
Hazır mısın? Hazırım. Başla!
Parkur zorlayıcı, çalıştık. Umarım atlatacağız.
Parkur çalışmayan için zor, çalışan için başarabileceği.
Parkur tamamıyla kişinin kendi derecesini kendi belirlediği. Yani burada insan riskini tamamıyla ortadan kaldırıyoruz. Kişinin kendi kendini belirlemesini sağlıyoruz.
Gayet şeffaf her şey ilerliyor. Bunu görebiliyoruz net bir şekilde. Yani bir torpil falan söz konusu değil. Bu konuda içimiz rahat yani.
Şimdi ise zabıta memuru adayları için hazırlanan parkurdayız. Bu parkur yedi istasyondan oluşuyor.
K P S S puanı, yazılı parkur hepsi ayrı ayrı ölçütlerde etkiliyor ve bu yani iyi bir şey, adaletli bir alım, mülakat yok.
Parkur nasıldı?
Güzeldi. Zaten daha önceden hazırlandığım için az çok biliyordum. Yapabildiğim kadar yaptım. <laughs> En çok ilk sıçrama tahtasında.
En çok neyde zorlandın? Peki, umutlu muyuz?
<laughs> Umutluyuz inşallah. Umudumuzu kaybetmeyelim. <laughs>